Ee, Kur'an'ın iniş şekli ile şu anki sırası farklıdır. Neden acaba?
Efendim Kur'an-ı Kerim tabi e, indiği vakit e, ki sıra ile daha sonrakinin farklı, farklı olması gerekiyordu. Şimdi Kur'an-ı Kerim indiği zaman e, toplum her tarafta m, ateisttir veya müşriktir. Tamam mı? Allah'a iman yok. Onun için ilk inen ayetlerde e, mutlaka <clears throat> bir tevhid vurgusu gerekiyordu. Allah birdir. Tamam mı? Onun bereketlerine tevhid vurgusu gerekiyordu. Veya e, bazı gaybi haberlerin verilmesi gerekiyordu. Mesela Allah-u Teala e, o, o, iman edenlerin to, ne diyeyim, imanların güçlenmesi için bazı gaybi haberlerin verilmesi gerekiyor. Mesela Allah-u Teala diyor ki "Yuzamul cem'u ve yuvallûne dubar." Pek yakında bu bütün kitleler, kabileler bunlar bir araya İslam'a karşı gelecekler ama hepsi kaçıp gidecek. Onlar Hendek Savaşı'nda öyle oldu. Tamam mı? Bedir Savaşı'nda da e, bunlar biliyorsunuz e, müşrikler hezimete uğradılar. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de cihad farz, farz ettiği zaman dedi ki ben size cihad farz ediyorum. Sizi, sizin hoşunuza gitmediği halde ben farz ettim ama sizin hoşunuza gitmiyor ama ben cihad farz ediyorum, benim yolumda çıkın ve Allah'ın desteği innallaha ala nasrihim la kadir. Allah-u Teala onları destekleyecektir ve ve Müslümanlar galip gelecektir. Şimdi bu ayetlerin o zaman inmesi lazımdı. Tamam. Bir müşrik olan toplumu tevhide çağırmak için ve Müslüman olmuş olan toplumu küçük bir kitle, onun imanının güçlenmesi için böyle haberlerin olması lazımdı içinde. Ama sonra e, büyük bir Müslüman kitle meydana geldi. Bir topluluk, Müslüman topluluk e, meydana geldi. İnsanlar Müslüman oldu. Onlar için başka bir tertibin olması gerekiyordu. Tabii Kur'an-ı Kerim başka bir tertipte ve şu anki tertip, daha sonraki daimi tertip e, e, toplum, Müslüman toplumun veya insanoğlunun e, kıyamete kadar ki ihtiyaçları göz önünde bulundurarak Allah tarafından e, bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayetler bu, bu şeklini aldı. Yoksa inerken böyle değildi. Bazen sadece bir ayetin parçası indi. Bazen e, yani surenin parçası bir ayetin parçası indi. Tam, tam ayeti de inmedi. Bir parçası iniyor bazen. Veya bazen e, bir surenin küçük bir parçası iniyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazdırırken Katipleri diyor ki bunu filanca sure, filanca ayetin ortasına veya sonuna veya e, ne diyeyim daha sonraki ayet, ikinci ayet, üçüncü ayet olarak koy diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde yazdırdı. Ama e, hikmetine gelince yani bunu ben anlattım, anlattım. Yani, inen ki sıra, yani Kur'an-ı Kerim inerken ki sırasıyla daimi sıralar arasında farklı olması <clears throat> gerekiyordu efendim. Pardon.
Evet. Um...